Merhaba arkadaşlar, Trollcraft'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çok güzel bir trollüm var. Ee, biliyorsunuz geçen bölüm çok kötü bir troll yemiştik. Acayip kötü bir troll yemiştik. Yani e, nasıl söyleyeyim, çok uğraşmıştı. Evet, Burak onu yapmak için çok uğraşmıştı ve biz de cidden e, güzel güzel takip edip işte e, onun tuzağına doğru gidip trolü yemiştik. Creeper'lar tarafından patlatılmıştık biliyorsunuz. Ve arkadaşlar e, videoya geçmeden önce, e, başlamadan önce yani hemen arkadaşlar söyleyeyim, videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Şu an tam ekranda falansanız arkadaşlar çıkıp videoyu beğenirseniz acayip mutlu olurum şu an. E, diyorum ve hızlı bir şekilde arkadaşlar ne yapacağımı anlatmaya başlıyorum. Ve büyük ihtimal şu an yine bir troll yiyeceğiz. Ve arkadaşlar Burak ile konuştum. Dedi ki hatta şu an arkadaşlar bir texture pack kurdurdu bana. Bir tane texture pack kurdurdu. E, ve hani ben de bunu kurdum, yani istedi kurdum. E, e, yani belli ki bir şey yaptı. Anladınız mı? Texture pack'le ilgili bir şey yaptı galiba. Bir şeyle bir şeyi falan değiştirmiş olabilir. Benim bu e, şey olayı gibi yapmış olabilir. Hani bir tane modun içine ben şeyleri değiştirmiştim ya, kandırdım falan çalıştı. Onun gibi bir şey yapmış olabilir. E, cidden hani şu an yine bir şey var. Bir olay var. Çünkü arkadaşlar şöyle olmuştu. E, o atamadı diye bir bölüm. Geçen bölüm arkadaşlar ben attım. Haberiniz yoktur belki. O atamadı. E, hani haber olmayan için söyleyeyim, şu an hatırlatayım. Ben attım arkadaşlar, o atamadı. O yüzden şimdi tam tersine döndü. E, bir orada karışıklık oldu yani. Şu an arkadaşlar trolü o yapacak. Evet, trolü o yapmış yani, şu an yapmış. Haritada bulunuyor şu an. Ve yani çok e, büyük bir şey olduğunu söyledi bana. Cidden e, en yaptığı en güzel trollerden biri olduğunu söyledi. Bakalım e, inşallah e, yakalanmayız. Hiç yakalanmayız inşallah. Ama dedi ki işte E, kesinlikle yakalanacaksın dedi e, ve bana bir texture pack kurdurdu. Cidden ne olduğuyla ilgili şu an fikrim yok. E, şöyle sesi biraz azıcık kısalım. Hani siz rahatsız olmayın diye. Tamam arkadaşlar, neyse. Şimdi o zaman güzel bir şekilde gideceğiz. E, ve arkadaşlar e, yapacağım şeyi anlatayım size. Şimdi çok büyük bir troll yesek bile, tamam mı? Çok acayip büyük bir troll daha yesek bile ben arkadaşlar bence en büyük trolü yapacağım. Ve bir dakika şuraya dikkat etmemiz lazım ha. Bir şey yok değil mi burada? Tamam, bir şey yok. Bu sefer bir şey yok. Tamam, burayla ilgili bir şey yapmamış demek ki. Arkadaşlar bakın. Bu sefer olayımız çok farklı. Bu sefer arkadaşlar gelmiş geçmiş en büyük trolü yapacağız bence. Burak'ı sonsuzluğa yollayacağız, evet arkadaşlar. Direkt Burak'ı ende yollayacağız. Arkadaşlar bunu şu an kendisi bile büyük ihtimal tahmin edemiyordur. Ve arkadaşlar geçen bölüm e, ben bunu hani şey yaptım aslında, keşfettim, anladınız mı? Ya keşfettim de aklıma geldi dedim. E, şu ender gözünü attım mesela, dedim Allah ben niye bunu sonsuzluğa yollamıyorum dedim. Anladın mı? Niye yollamıyorum, hani oranın koordinatını gidip bulayım, tamam mı? Şimdi bulacağım arkadaşlar oranın koordinatını. Dedim ben buna hani e, T P olayını, o komut bloğu olayını burada yapayım dedim. Anladınız mı arkadaşlar? Böyle yapayım dedim. Hani bu çakma şey var ya, pis, e, piston. Piston, aa, piston nereden çıktı? Pardon, pressure plate. Yani e, çakma basınç plakası var ya, bakın arkadaşlar şöyle göstereyim şuradan da güzel bir şekilde. Bakın arkadaşlar şu an şu, evet. Secret Rooms modun e, yüklediği bir şey, bu e, oyuna eklediği bir şey. E, Secret Pressure Plate. Yani arkadaşlar gizli. E, kesinlikle hiçbir şekilde fark edilmiyor. Direkt mesela şunun altında bir komut bloğu varsa bunun şeklini alıyor arkadaşlar. Zaten bir bölümde kullanmıştık bunu. Obsidian'li bir tuzak yapmıştık, onu hatırlıyorsanız. Yine o tuzak da güzeldi aslında. O tuzak da hani güzeldi ama onunki daha güzel cidden. Onunki çok daha iyiydi. Ee, yani ben de şuraya bir yere atmıştım. Çok iyi hatırlıyorum. O da büyük ihtimal yedi onu. Değil mi? Yemiş olması lazım. Yani onu yemiş olması lazım. Ama arkadaşlar cidden onu yaptı, çok güzeldi. Onu yaptı, biraz daha uğraşmalıydı böyle. Ee, yer, yer falan hazırlamış böyle, aşağı mahzen gibi bir şey hazırlamıştı. Neyse arkadaşlar şimdi e, biz e, o koordinatları bulmak zorundayız şu an. E, Şununla arkadaşlar güzel bir şekilde End'e giden End portalının e, şeyini bulacağız. Stronghold mu deniyordu? Aynen Stronghold deniyor değil mi? Aynen oraya. Ve arkadaşlar o zaman e, atalım bir tane bakalım. Ne oluyor lan? <laughs> Oğlum yürü git lan, bak tek başımayım, saçma saçma. Tamam tek, tek şüpekten tamam onu anladım da. Ne lan, korku tek şüpheki mi yükledi acaba? Kesin var ya korkacağız anasını satayım ha. Oğlum bak şey küçük kız mı ne oynamıştık ya biz bununla. Kesin onun gibi tek şüpek. Bak ciddi miyim? Öyle bir şey kurdu kesin. Öyle bir şey sever. E, bak. Bak. İnşallah öyle bir şey değildir. <laughs> Abi vıy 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 au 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 ne ya? <laughs> Bu ne abi? Çok sinir bozucu değil mi ya? Bu ne? Bu ne? Allah iyilik versin. Bismillahirrahmanirrahim. Neyse arkadaşlar tamam biz devam edelim. Biz şey yapalım hani e, gidelim. Koordinat... <laughs> Ulan Burak. Lan dur. Krize girdim. Anasını satayım. Damage aldım ne oluyor değil mi bu? Bir dakika damage alayım şöyle. Nasıl alacağım damage? Ha bak mesela dur. Böyle değil. Dur bir dakika. Bu bana damage versin. <laughs> Abi dur bak şimdi bak. Bak düşerek damage alacağım. <laughs> Dur dur. Görünmez oldu şerefsiz. Oğlum durun. <laughs> Allah kahretsin dur. Lan krize girdim, vur bana eklemiş bekle. <laughs> Abi tek şüpek buna yarıyor demek ki. Tamam tamam. Tek şüpek de bunları falan eklemiş. Ama şundan niye vıy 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 ses çıkıyor anlamadım ya. Aha bundan. Vıy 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 diye ses çıkıyor ya böyle arkadan canavar sesi falan. Neyse arkadaşlar dur bakayım. Bir damage alacağım ya. Bir peşimde bir şey var değil mi şu an? Tamam bırakın beni bir dakika, bırakın beni bir. Bir salın beni, <laughs> ben bir damage almak istiyorum. Onun damage'ini de almak istiyorum. Dur düşerek. Değil mi? Daha güzel vurman oldu. Dur bakayım. Ben şuradan mesela şöyle. <laughs> Abi çok iyi ya. Burak var ya sen efsanesin. Sen koçumsun tamam. Ya inşallah sadece budur trollün. Ee, ne bileyim ya çok güzel olmuş. Cidden çok güzel olmuş. Mükemmel olmuş harbiden. İnşallah sadece budur. Komik bir şeydir yani. Ee, yani da öldürücü bir şey değil de böyle komik gülüp geçeceğimiz bir şeydir inşallah. Ben çok beğendim vallahi, ellerine sağlık yemin ediyorum. Tek şüpheki sen ayarladıysan ciddiyim çok güzel. <laughs> Abi bunun için kurdurmuş demek ki vurma. Oo ne yapıyorsunuz lan Golden Apple inekler? Ne yapıyorsunuz? Gel bakayım sen burada. Dur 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 dur. Oraya niye düştün sen şimdi dur. Bekle. Gel bakayım dur. Abi ciddiyim bak bunları Bekler misin bir dakika? Yukarıda bir tane daha var. Dur onu da öldüreceğiz. Gel bakayım sen buraya. Gel buraya. Heh, dur. Gel şöyle. Tamam aslansın. Sen de gel bakayım şöyle. Hop. Heh, aslanım benim. Tamam. Bunların aslında çiftliğini kuracaksın ya, değil mi? Bunları böyle çiftleştireceksin. Cidden bunun çiftliğini falan yapacaksın arkadaşlar. Neyse tamam, bununla ama uğraşacak e, şey değiliz bence. Çünkü Burak'ın o efsane trollünü yapmamız lazım. Bu arada ben niye şunları atmıyorum? Heh, atalım bakalım. <laughs> Abi çok sinir bozucu ya. Ciddiyim, çok sinir bozucu ya. Acayip sinir bozucu ya. Ya bir ses bu kadar sinir bozucu olamaz. Ben bence bunu kısayım ya, değil mi? Biraz kısayım artık çünkü. <laughs> Değil mi? Tamam, trolü yedik herhalde ya. Texture pack'le ilgili trolü bence yedik. Yani o kadar hani büyük bir şey olmasa da cidden çok komik bir şeydi zaten. Ee, <laughs> baksana abi şuna, damage aldığımızda vur bana <laughs> ediyor. Dur abi, bayağı golden apple'ımız da var şu an. Enchantlısı da var bakın görmüş olduğunuz gibi. Elimizde şu an. Abi bu ayılar nasıl geliyor arkamdan, bakar mısın ya? Hiç utanmaz arlanmazlar nasıl geliyor arkamdan ya? Hiç utanma da yok ya, dur. Şu liflerden şöyle güzel bir şekilde zıplayalım. Tamam arkadaşlar şimdi dur şundan e, bir ta- Oğlum bir durun lan, tamam. <laughs> Bir dalmayın, bekleyin. Heh. Tamam, buraya mı gidiyorsun? Tamam gel bakayım sen, şöyle çıkalım şöyle çıkalım. Buralardan sonrasını kesebil... <laughs> Buralardan sonrasını kesebilirim, haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde bulayım diye koordinatları e, game mode'a geçtim. Yani uçarak bunlara takip ediyorum. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şu görüntüyü size göstermek istedim. Normalde buraları görmeyecektiniz, yani kestiğim yerler burası ama hani bir an size göstermek istedim. Abi şu görüntülerin güzelliğine bakar mısın? Şu manzaranın bak bak tak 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 üç tane biyom. Nasıl? Güzel değil mi? on numara değil mi abi şu görüntü? Şu görüntüye neler verirsin değil mi? Bak ben burada bir resim çekmeyi düşünüyorum. Şöyle bir resim çekmeyi aslında düşündüm yani. Veya şöyle şu tarafa doğru ağaçları da alınca bak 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 bak. Şu şekilde nasıl? Çok güzel bir görüntü değil mi? Bak bak. Çok sinematik. Çok güzel. Neyse tamam, devam edelim, bulma dur. Abi vıy vıy nasıl çiziyor? <laughs> Aa dur lan, geldik galiba, bekle. Burası galiba. Dur az daha gidelim, şu tarafa gidelim. Evet arkadaşlar tamam, end portalımız buralarda bir yerde. Tam buralarda bir yerde arkadaşlar bakın. Az daha ileride galiba. Burada bir yerde olması lazım. Heh. Tamam arkadaşlar, burada end portalımız burada bizim. Bak tam bu altımızda. Aynen öyle burası. Nereye kardeşim? İn bakayım aşağı sen. Burada da anlayacağız. Bir dakika. İn, in, iyice in, iyice in. Heh. Burada değil mi? Burada. Tamam arkadaşlar, buradan aşağı doğru yardıracağız. Burada end portalımız. Buranın şimdi koordinatları alacağız ve Burak'ı buraya güzel bir şekilde lops diye e, öbür bölüm ışınlayacağız güzel bir şekilde, bakalım arkadaşlar. Çok ses çıkıyor bir dakika yukarıdan. Ha, iyice şöyle aşağı doğru inelim. İnelim iyice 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 karşımıza çıkacak zaten. Strong olursa bir dakika, heh, tamam çıktı dur. Bekle şöyle gir. Aslansın sen. Aslansın sen. Evet tamam, mekanı bulduk. Aynen mekanı bulduk arkadaşlar. Bir dakika siz ne yapıyorsunuz lan burada, bekle. Şöyle e, game mode. Heh, sıfıra geldik. Bir dakika. Şunları bir öldürelim. Hatta niye sıfıra geçtim ya? Bir dakika ben Dur dur bekle bekle bir bekle. Dur tamam vuracağım sana dur bekle. Bekle şöyle şöyle şöyle. Gerçi onu ben söylüyorum yani karakter söylüyor şu an <laughs> bekle. Heh şöyle tamam bunu da öldürdük. Tamam daha bir şey yok değil mi? Aynen Game Mode bire geçelim aslında. Game Mode bire geçelim çünkü arkadaşlar şöyle bir şey yapmamız lazım. Ee, şuranın bizim koordinatını almamız lazım. Tam şurada yani şurada üstte durup koordinat. Ve arkadaşlar şunları dizeceğiz en sonunda. Ee, koordinatı da güzel bir şey. Ana, ana, öyle bir şey yapmış olacağız. Şimdi arkadaşlar e, şöyle şuraya çıkalım tamam mı? Bakın şöyle azıcık aşağı şöyle. Şuranın koordinatı tam almamız lazım. Hatta biraz şu yukarıdan düşsün anladın mı? Tam görsün ne olduğunu falan, ne olduğunu ne bittiğini falan görsün arkadaşlar. Orada bir anda şey ende gitmesi şöyle. Heh, nereden gittiğini görsün. Ya kurtulur mutulur lan dur. Heh, şöyle. Tam şuradan düşsün. Tamam arkadaşlar şimdi koordinatları alalım. Şimdi eksi beş yüz altmış bir. Değil mi? Tamam aynen kırk iki tamam olur. altı yüz yirmi bir tamam burası olur. Aynen altı yüz yirmi bir. Bu şekilde arkadaşlar bence düşer bunun içine. Çok güzel. Lop diye içine düşer. Şimdi arkadaşlar bunu şöyle yazalım. Tamam bu şeylerimize, metin şeyimize kayıtlansın. Tamam arkadaşlar şimdi gidip güzel bir şekilde bunu e, onun evinin oraya e, şey yapmamız lazım. Anladınız mı? Gizlememiz lazım. Gizli e, pressure plate'le, gizli basınç plakasıyla bunu gizlememiz lazım. Bir komut bloğu sayesinde onu buraya ışınlamamız lazım ve arkadaşlar e, ne olduğunu anlamadan güzel bir şekilde onu end'e yollamamız lazım. Şimdi arkadaşlar şunları dizelim şöyle. Tamam mı? Şöyle dizelim. Evet, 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 evet. Tamam çok güzel. Portalımız hazır. Hop içine girecek. Çok güzel arkadaşlar. Şimdi e, evimize nasıl gideceğiz? E, kill çekerek gidelim. Tamam. Kill diyelim. <laughs> Yine vur bana ses çıktı. Tamam arkadaşlar burada yağmur başlamış bizim burada. Şöyle toggle on fall dersek ve arkadaşlar Burak'ın evine bir de çok game mode kullanıyoruz. Tamam çok game mode kullanıyoruz. Hemen arkadaşlar game mode sıfıra geçelim bence. Tamam game mode sıfıra geçeceğiz. Ve hani bizim şeyi yapmamız lazım. Ha bir dakika şu şeyi yapmamız lazım. Gizli basınç plakasını yapmamız lazım. Nasıl yapılıyordu bu? Bakalım şöyle hemen. Tamam yapılışı çok zor değildi arkadaşlar. Şunlardan bize lazım. Aynen kamuflaj. Ha, okey. Bunları yapacağız. Çok kolay. Bir dakika bizde zaten olması lazım ya bundan. Bir bakalım arkadaşlar şöyle. Chest'te ha beş tane var zaten bundan. Kaç tane lazım bize? Şöyle bir bakalım şuraya. E, dört tane lazım. Tamam dört tane lazım. Okey. Şimdi arkadaşlar dört tane çürük et lazım bize. Çürük etimiz var mı bakalım? Çürük etimiz de var. Tamam çok güzel arkadaşlar yapacağız. O zaman yapacağız. Bir tanesini çok güzel bir şekilde yapacağız. Bir de normal arkadaşlar basınç plakası mı lazım buna? Aynen normal basınç plakası lazım bunun ortasına. Tamam onu da hallederiz. Hiç sıkıntı değil. Hiç e, dert değil. Tamam iki tane. Ha, okey şimdi arkadaşlar. Şimdi bak yapıyoruz. Bak, güzel bir şekilde yapalım hemen. E, şuradan bir kere şunu alalım elimize. Şöyle güzel bir şekilde şuradan çevirelim. Tamam çok güzel. Şöyle basınç plakamızı yapalım. Sen aslansın, sen bir tanesin. Şimdi arkadaşlar basınç plakamızı yaptık. Ee, yapmamız gereken şimdi crafting table'ımızda güzel bir işlem. Şöyle bakalım normal mi? Tamam crafting table'ımız normal. Bir hani sabotaj modu falan hiçbir şey yapılmamış. Sabotaj moduyla hiçbir şey yapılmamış. Şimdi arkadaşlar yalnız çürük etlerimizi almadık. Şuradan e, değil şuradan çürük etlerimizi alalım ve ha, tamam camouflage e, plate'lerimizi alalım. Şimdi bakalım şunları arkadaşlar şöyle koyuyorduk. Aynen. E, çürük etlerimizi böyle koyuyorduk ve arkadaşlar tam da ortaya çok güzel bir şekilde böyle de ne yapılıyormuş lan? Böyle de ha böyle de hayalet blok yapılıyormuş. dört tane veriyormuş. Neyse arkadaşlar bizim e, ihtiyacımız bu. Aynen ihtiyacımız gizli basınç plakası. Şimdi arkadaşlar bunu alıyoruz tamam mı? Bunu aldık. Güzel bir şekilde gidiyoruz ve bunu Buğrakan'ın evine e, gizliyoruz. Game mode'dan tabii ki yine e, şey alacağız. E, komutla daha doğrusu komutla alacağız şeyi. E, Ne denir ona? Anladınız işte, <laughs> komut bloğunu alacağız. Şimdi arkadaşlar komut bloğunu alınca bunu da onun üstüne böyle gizleyince güzel bir şekilde Burak buna basınca end'e doğru bye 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 oh bye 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 sonsuz olacağız Burak'ı. Bye bye Burak'a. <laughs> Burak'a. Gel bakayım sen buraya dur. Şöyle gidelim, tamam. Diyoruz. Bunun mekanı inşallah hala burasıdır. Tamam aynen galiba hala mekanı burası. Komut bloğunu hiç ellememiş mi? Ne yapmış lan? Ne yapmış? Hiç buraya şey yapmamış ya. Ama hala mekanı burası. Aynen hala Burak'ın mekanı burası arkadaşlar. E, buraya yani düzeltmemiş falan ama bütün eşyaları bakın burada görmüş olduğunuz gibi illaki buraya geliyor yani. Şimdi arkadaşlar eğer buraya geliyorsa Burak'a e, bu burada kalsın. Hatta ne yapalım biliyor musunuz? Bu komut bloğuna bassın. Yani nasıl olsa bir şey yok da bunun üstünden geçer. Bu komut bloğunu arkadaşlar biz şöyle yapacağız. Bakın tam bunun olduğu yere ya bunu komut bloğu şeyine yani şu şekilde yapacağız arkadaşlar. Bakın şöyle yapacağız. Anladınız mı? Bu şekilde yapacağız. Ve ben bunu niye yaptım? Game Mode bire geçmem lazım şu an arkadaşlar. Bir dakika. Ee, çok özür dileyerek sizden arkadaşlar. Çünkü yanlışlıkla yaptım. Ha, tamam tekrar almam lazım bunu. Zaten yapmıştım arkadaşlar. Game Mode kullanarak yapmadım bunu. Şimdi bunu kıracağız, tamam mı? Bunu kırdık diyelim. Ee, ve arkadaşlar şimdi bizim yine bir komut bloğu almamız lazım, tamam mı? Yalnız arkadaşlar o komut bloğunu şuraya koyacağız. Yani şuraya koyacağız. Bu şimdi arkadaşlar anlayacaksınız. Şimdi yapacağım olayı anlayacaksınız. Şöyle arkadaşlar give e, Batu sıfır beş e, Minecraft Command Block. Tamam arkadaşlar şimdi elimize aldık bunu da. Hemen şöyle güzel bir şekilde e, nereden? Şuradan alalım şöyle. Ve arkadaşlar şuraya koyalım. Tamam mı? Şimdi e, neredeydi bizim o koordinatlar? Burada eksi beş yüz altmış bir kırk iki altı yüz yirmi bir. Bir dakika şöyle tekrar onu bir e, şuraya heh, hatırlamak amacıyla yazalım. Ve arkadaşlar hemen şöyle e, T P miydi? T P P miydi? P. Böyle değil mi? Aynen bu şekilde arkadaşlar. T P P e, eksi beş yüz altmış bir kırk iki altı yüz yirmi bir yazıyoruz. Ve arkadaşlar tamam bu e, tamamen bizim biraz önce gittiğimiz end portalının e, şeyi koordinatları arkadaşlar. Tamam şimdi X, Y, Z koordinatları bu şekilde yazdık. Tamam bitti diyoruz. Ve arkadaşlar şimdi bakın komut bloğu aslında bu. Buna bizim e, gizleyeceğimiz başın, basınç plakası da komut bloğu şeklinde gözüküyor. Yani bakın şöyle arkadaşlar koyduğumuzda ha hayır komut bloğu olmadı. E, bunların şeklini aldı. Evet çok saçma oldu. Bir dakika hemen kıralım. O zaman şöyle yapacağız. Şunları kıracağız buradan ilk önce. Gel bakayım sen şöyle. Şöyle koyacağız. Tamam bu bunun şeyini alacak. Ve arkadaşlar e, daha sonra şunları şu şekilde koyacağız. Aynen çok mis gibi oldu. Bu arkadaşlar bildiğiniz şu an e, bir pressure plate. Aynen bunun üstüne arkadaşlar şöyle gelecek. Lap diye basacak ve end portalına görüşürüz Burak'a. Bye bye Burak'a. <laughs> Yürü bakayım sonsuzluğa. Al sana en büyük troll koçum. Al sana en büyük troll. Hadi bakalım. Bir videonun daha sonuna geldik. Evet şimdi dur bitiriş yapacağım. Çok burada atarlandım. Böyle bitiriş olmaz. Sanki size de sinirli gibi olurum. Böyle olmaz. Dur az yumuşayayım öyle bitiriş yapacağım. Bekle.
<laughs> Evet arkadaşlar, Buraka'ya hain trollümüzü hazırladık. Şu an trolü hazır duruyor. Onu bekliyor. Ee, End onu bekliyor. End portalı onu bekliyor. End'e ışınlamak için. Çok güzel arkadaşlar. Tamam, mükemmel oldu. Ee, ve güzel bir şekilde evimize gidip orada videomuzu bitirelim. Hatta arkadaşlar burada bitirelim. Ben eve gidip eşyalarımı bırakırım. Ve daha sonra arkadaşlar map'i e, upload etmeye, yani Buraka'ya atmak için upload etmeye başlarım. Evet arkadaşlar, Buraka'nın da bu bölümlük trolü galiba e, sadece seslerdi. Yani seslerle bir yani böyle komiklik E, e, maksadıyla yaptı galiba. Ben onunkini çok sevdim gerçekten. Eğer başka bir şey varsa yemedik yani. Başka bir troll yaptıysa yemedik ama hani böyle canavarlı manavarlı bir şey yaptıysa, e, bir yere falan gönderdiyse onu yemedik arkadaşlar. Ama e, cidden hani belli. Troll yani şeydi, vur bana ile ilgiliydi. Ve cidden e, güzel olmuş, eğlenceli olmuştu. E, onun da eline sağlık diyorum ve arkadaşlar e, sakın kaçırmayın. Onun da e, videolarını kaçırmayın. Benim de videolarımı kaçırmayın. Sadece bir aksilik oldu bir kere. Hani o atamadı falan, öyle bir şey oldu ama arkadaşlar onun haricinde o atıyor, ben atıyorum. E, sürekli arkadaşlar aynı e, şekilde atıyoruz yani aynı gün aynı saatte atıyoruz. E, onu söylemek istiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz.